Birlikte daha güçlü, daha etkin bir TETSİAD için Sayın Ufuk Ocak bir yola çıktı. Evet, Ev Tekstili Birlik Platformu Denizli buluşması sona erdi. Yanımızda değerli bir iş insanımız daha var. İzninizi rica ediyorum. Efendim merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar. İsmim Erkan Akın. Akınlar Tekstil AŞ'nin sahibiyim. Aile şirketimiz var. Komple burada. Abimler, işte amcaoğlugiler, aile şirket tamamen. Ufuk Bey'e destek için buradayız. Yani güzel projeler var, güzel sunumlar yaptılar. Yani inşallah daha da güzel olacak. Yani biz yukarıda 9. holdeydik. Sağ olsunlar artık biz üreticiler olarak 2. hole istedik. Yani bunları dile getirdik. Onlar da başkanım da sağ olsun gerekenleri yapacağız dedi. Harun başkanımız da sağ olsun o da gerekeni yapacağız dedi. İnşallah iyi olacak artık yani Ufuk Bey'le devam edeceğiz.
Zaten tek amaçları bu. Sektörü daha da kalkındırmak, ihracat payını yükseltmek ve gündemimizde olan fuarı daha da yapılandırmak.
Tabii. Hı hı.
Hem fiziki anlamda hem ruh anlamında sizlere de bu konuda destek oluyor olmaları harika.
Aynen o. Evet. Tabii. Çok güzel olacak.
Efendim şimdi çok vizyoner bir insan, kültürlü de bir insan.
Aynen Ufuk Bey bayağı kendinde anlattı.
TESİAD'a evet.
Yani maşallah var. Çok iyi bir duyarlı ve de yani sağlam bir başkanımız var artık.
Evet. Efendim o zaman şöyle tüm Türkiye'ye bakalım biz Denizli'den.
Evet. Hı hı.
Tüm Türkiye'deki değerli sektör mensuplarına neler söyleyeceksiniz? Sezonun çok ortasındayız, ne güzel.
Ama İnşallah bakalım yani biraz daha işlerin iyi olmasına daha da güzel olacağını hissediyoruz.
Ufuk Bey'e bir mesajınız var mı?
Ufuk Bey başkanımıza hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Çok teşekkür ederim.
Desteğimiz sonuna kadar devam. Sağ olun.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Sağ olun. Bir şey değil.
Sağ olun, var olun.